Merhabalar. Bu videoda da sizlerle sizden gelen sorular ve benim sorduğum sorulara verdiğiniz cevaplarla ilgili konuşmak istiyorum. Ee, bildiğiniz gibi ben sadece deneyimlerim üzerinden konuşuyorum. Ee, bazı sorular geldi. Mesela benim hiç deneyimim yok o konuda. Ee, sohbet, karşılıklı sohbet, çocukların ne, neden gibi sorularıyla ilgili diyaloglar. O yüzden onlarla ilgili şu an konuşamayacağım. Ama ileride Kemal'le bu tarz bir deneyimim olursa seve seve tekrar bu konuyla ilgili de bir video çekimi yaparım. Şimdi en başından başlamak gerekirse tekrar altını çizmek istiyorum. Eğer çocuğunuzda yaşına göre bir dil geriliği varsa lütfen konuşma terapistiyle görüşün. E, nedir bu yaşa göre dil geriliği? E, dilde ya da e, konuşma geriliği. Lütfen internetten bakın. Çok net orada zaten bulursunuz. Bir yaşındaki çocuk neler yapabilir? iki yaşındaki çocuk hangi kelimeleri, kaç kelime konuşabilir? Kaç cümle yapabilir? üç yaşındaki çocuk ne yapabilir gibi. Sizin çocuğunuz eğer iki iki buçuk yaşına gelmiş ve hala o tutturması gereken, tutturması gereken dediğim yani belli bir ortalama olan e, kelime say- sayısına hala ulaşmadıysa o zaman demek ki yaşına göre konuşma seviyesi geridedir demektir. E, tabii ki bu şundan dolayı da olabilir. Evet, gerçekten biraz daha vakte ihtiyacı olabilir. Belki biraz daha büyümesi gerekiyordur, yaşının ilerlemesi gerekiyordur. E, ama lütfen bunu gidip bir konuşma terapistinden duyun. Yani bir oral motor planlama bozukluğu mu var, bir dil altı bağında bir sıkıntı mı var, başka bir problem mi var? Bunu gidin uzmandan duyun. Uzman size desin. Evet, biraz daha bekleyin, gelecek zaten. Bir hissediyorum bazı babıldamasından ya da heceye dair ya da çıkarttığı sesten. Evet, zamanla geleceğini hissediyorum. Bekleyebilirsiniz cümlesini lütfen ondan duyun. E, lütfen eşinizle, dostunuzla, çevrenizle konuşup aa sen de geç konuşmuştun, babası da geç konuşmuştu, geç konuşmak çok normalmiş gibi düşünüp beklemeyin, yanılmayın. Lütfen, bu çok önemli. E, çünkü daha önceki videolarda da söyledim. Çocukların e, belli bir yaştan sonra e, konuşması daha zor oluyor. E, daha önce de dedim size, Kemal dört, dört yaşını geçtikten sonra biz apraksiyi fark ettik. E, daha erken fark etseydik daha hızlı yol alırdık. E, daha geç fark edildiği zaman, altı yaşından sonra fark edildiği zaman daha da iş zorlaşabiliyor. Konuşmaz diyemem, benim böyle bir bilgim, deneyimim yok. Ama gerçekten zorlaşıyor. Çünkü artık hem çocuk beynin konuşmayla ilgili kısmını çok çalıştırmamış oluyor. Orada bir körelme olabiliyor. Hem de zaten ya buradaki ses, buradan çıktığı, çıkan seslerle ıı gibi seslere alışmış oluyor. Hep buradan ses çıkartmak istiyor. Yıllardır sizin elinizi tutup kapıyı açtırmak için sizi kaldırmış oluyor. Ya da yıllardır bir şey istediğinde kapağı aç demek için sizin elinizi üstüne koymuş oluyor. O onun artık vücut olarak bir davranış alışkanlığı oluyor. Sonrasında ona sözele, onu sözele çevirmek çok zor oluyor. Yani çocuk artık istediği zaman su, de, su diyebilse de ya da e, kek ya da ekmek diyebilse de senelerdir sizin elinizi kullanarak o işi çözdüğü için zaten zor geliyor. Yani bu tembellik anlamında demeyin, düşünmeyin. Genel olarak zorlanıyor çocuk.
O yüzden zor oluyor. O yüzden ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Ee, onun dışında en doğru zaman ne zaman konuşma terapisine başlamak için? Eğer iki iki buçuk yaşına gelen çocuk ve belli bir kelime sayısına hala sahip değilse e, bir gerilik olduğunu düşünebilirsiniz zaten. Ondan sonra ama buna eşlik olarak taklit yeteneği iyiyse, e, ortak dikkati varsa o zaman da tamam, konuşma terapisine hazırdır. Genel olarak e, aileler konuşma terapisine hazır değiliz daha diye düşünüyorlar. Nedir bunun bariyeri? Bunun bariyeri çocuğunuzda ortak dikkat olması ve taklitlerin başlamış olması. Bazı basit taklitler bile buna sayılır. Yani mesela davula güm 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 vurmak, şapkayı ben çıkarttım, al şimdi sen kendi şap- şapkayı al kendi kafana tak demek de aslında bir taklit. Bununla ilgili bir küçük dipnot düşmek istiyorum. Bazen biz aileler çok bilmiyoruz eğitimlerde yapılan aktivitelerin aslında neye yaradığını. Mesela şöyle oluyor. Çok yeni terapilere başlamış oluyoruz. Terapistimiz diyor ki işte çocuğunuzun önüne bir davul koyuyor. Diyor ki hadi vur bakalım. Biz de diyoruz ki mesela aa, bir saattir davul, davula vuruyorlar yani. Bu mu şimdi? Bu eğitim mi şimdi diyoruz. Evet, bu eğitim, çünkü o sırada davul, davula vurma taklitini öğretmeye çalışıyorlar. Yani şey gibi düşünmeyin. Bizim fiziksel olarak çok yapabildiğimiz basit bir şey. Aslında bizim için günlük hayatta söz konusu bile olmayan şunu al, şapkamı al, tak, ayakkabımı giy, işte şunu vur, şuraya tıkla, ışığı aç, kapa. Bunlar bizim için çok basit olsa da e, özel eğitim alan çocuklar için bunların hepsi öğrenilecek bir adım. O yüzden de e, mesela davula vurduğu zaman aa, saatlerce davula vurduğu zaman bomboş saat geçiyor, boş vaktimiz gitti diye düşünmeyin. Orada da bir eğitim var. Dediğim gibi mesela işte taklit. Davula vurmayı çocuk beceriyorsa mesela konuşma terapistine biraz hazırdır e, e, sinyali veriyor aslında. Ama bunu dedim diye de şunu da düşünmeyin. Özel eğitimle ya da sadece duyu bütünlemeyle de çocuğumuz konuşur diye düşünmeyin. Lütfen gene gidin bir konuşma terapisiyle görüşün. Ee, özel eğitimlerde özellikle konuşma terapisine hazırlamak için çocukları ince ince çalışıyorlar. Taklit öğretiyorlar. Ondan sonra ağzıyla yap gibi hareketler öğretmeye çalışıyorlar. Altyapısını oturtmaya çalışıyorlar. Ama bu işin ehli olan e, özel eğitim merkezleri eğer kendi iç, kurum içlerinde terapistleri yoksa konuşmaya dair dönüp size demezler zaten biz çocuğunuzu kesin burada konuştururuz diye. Bunu demeleri için içlerinde kendi bünyelerinin içinde konuşma terapisti olması gerekiyor. Çünkü çocuğunuzda olur da apraksi çıkarsa e, özel eğitim hocası apraksinin ne olduğunu bilmiyorsa bu zaman bunu çözemez. O yüzden lütfen sizden önemli ricam, Çocuğunuzun konuşma problemi varsa konuşma terapistine gidin. Duyusal sıkıntısı varsa duyu bütünleme ile ilgili bir merkeze gidin. Çocuğunuzun özel eğitim alması gerekiyorsa, e, göz teması yok, ismine bakmayı bilmiyor, nesne adlarını bilmiyor, davranış problemi var. Okey, o zaman özel eğitim merkezine gidin. E, orada çalışan herkes şemsiye içindeki her konudan biraz tabii ki biliyor. Bunu biraz şöyle düşünelim. Doktorlar e, insan anatomisiyle ilgili ya da vücudumuzdaki başka bir şeylerle ilgili hepsi bir şekilde küçük küçük bir fikri var. E, herhangi bir doktora gittiğinizde bir şey sorduğunuzda biraz fikri olur ama her branşla ilgili detaylı bilgi size veremez. Mesela cilt doktoruna gidip de kalp probleminizi anlattığınızda uzun uzun size tanı koyup e, sizi tedavi etmesini beklemezsiniz, değil mi? Ciltle ilgili bir probleminiz varsa ona gidersiniz ya da göz doktoruna gidip kalkıp dişimi tedavi et demezsiniz. Bu da onun gibi bir şey. Evet, he, hepsinin e, bu işin A B C'si ile ilgili tabii ki bir fikri ve altyapısı var. Ama her konunun uzmanlığı farklı. Mesela bu apraksi konusu, konuşma terapistlerinin hepsi de apraksiyi çözebiliyor diye de bir şey yok. O prompt terapi, onun da eğitimi başka. Yani o yüzden lütfen, lütfen tek bir merkeze gideceğim ve orada her şeyi çözeceğim diye düşünmeyin. Haklısınız, bu çok maddi bir yük. Maddi ve manevi bir yük. Yani kapı kapı gezmek, e, ciddi terapi ücretleri ödemek. Evet, maddi manevi bir yük. Bunu biliyorum. En azından danışmanlık alabiliyorsanız danışmanlık alın. Yani bir doğru ağızdan yorum duymaya çalışın. Lütfen, ben bunu önemli söylemek istiyorum sizlere. Onun dışında e, çocuğum neden konuşmuyor olabilir diyenler var. Mesela şöyle olabilir. Çocuğunuzda otizm olabilir. Otizm zaten sosyal iletişim bozukluğu. Çocuğunuz zaten iletişime geçmek bile istemediği için konuşmak istemeyebilir. E, otizm kaynaklı. Zaten otizmli çocukların çoğunda böyle bir konu, yani çoğunda demeyeyim ama e, bir kısmında, bilmiyorum çünkü şu an tam oran kişi sayısı bilmediğim için, istatistik bir şey diyemediğim için çoğunda deyip demeyeyim. Ama ciddi bir bölümünde konuşma sıkıntısı olabiliyor. Çünkü zaten çocuk iletişime girmek istemiyor ki niye konuşsun? Ben de mesela ilk Türkiye'ye gittiğimizde doktora demiştim kelimeleri vardı. Doktorumuza demiştim kelimeleri vardı ama gitti konuşmuyor şimdi, niye konuşmuyor? O da bana döndü dedi ki çünkü çocuğunuz iletişim kurmak istemiyor. Ee, onun dışında e, kelime haznesi dar olabilir. Yani çocuk belki konuşmak istiyor ama neyin ne olduğunu bilmiyor. Mesela özel eğitimlerde o, o yüzden özellikle elma, armut, o, bu, şu, ayakkabı tek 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 nesne adlarını öğretirler. Bir nevi konuşma terapisine hazırlarlar çünkü bir nevi. E, çünkü e, çocuk eğer ayakkabının ayakkabı olduğunu bilmiyorsa nasıl konuşacak? Ya bazen çocuğunuza dersiniz ki anne nerede dersiniz, odada gördüğü ilk objeyi gösterir. Çünkü annenin, annesinin anne olarak etiketlenmesi gerektiğini bilmez. Yani bu benim adımın Perihan olduğunu e, bilinmiyor olması gibi.
Ee, onun gibi oluyor. Bundan dolayı yani kelime haznesi dar olabilir. Apraksi olabilir. Zaten bu ara uzun uzun bunu konuşacağız. Apraksi olabilir. Yani çocuk bir şey demek istese de ağzına komut veremediği için söyleyemiyor olabilir. Yani kafasında bir dil olsa da dönüp elma diyemiyor olabilir. Çünkü çocuk elma derken E, L bu harflere göre ağzına nasıl şekil verecek, bu nefesi nasıl kontrol edecek onu bilemiyor olabilir. Ondan dolayı olabilir. Gelip giden kelimelerimiz var demişti bir aile. Evet, gelip giden kelimelerin olmasını biz de yaşadık ve e, terapistimiz bunu apraksiye yormuştu. Tekrar apraksi ile ilgili konu başlıklarını söyleyeyim hazır konu gelmişken. Gelip giden kelimeler, vücut taklitlerinde sıkıntı, ağız taklitlerinde sıkıntı. Yani çocuğunuza yap dediğinizde ya da üfle dediğinizde ya da başka bir şey dediğinizde eğer çocuğunuz yapamıyorsa oral motor planlama bozukluğu yaşıyor olabilir. E, bu arada üfleme çok e, çok çocuğun problem yaşadığı bir şey. Ay üflemiyor çocuğum, acaba apraksi mi var diye hemen düşünmeyin. Zaten bu konuyla ilgili ileride uzun uzun konuşuyor olacağız. Ee, bazı aileler şey demiş, çocuğum mızırdanarak konuşarak, mızırdanarak iş yaptırmaya çalışıyor. Bu hep böyle mi sürecek? Şimdi eğer çocuğunuz konuşamıyorsa ya da apraksi varsa zaten bir efor sarf ediyor iletişime geçmek için. Zorlanıyor. Bunu yapmak istemediği için mızırdanayım ya da senin eline alayım, sen benim yerime iş gör. Ya da seni kaldırayım, sen benim yerime oradan bana tabağı ver, kapa, kapıyı aç, kap, e, suyumun kapağını aç gibi hep sizin elinizi ve sizi kullanarak hareket etmek istiyor. Ben bunu buradaki e, süpervizörümüze sormuştum. E, A B A süpervizörümüze. O da bana çok güzel açıkladı. Dedi ki yani senin için konuşmak kolay. Bana şuradan bir su verir misin? Onun için dedi, bunu söylemek zor. Seni senin yanına kadar gelip, seni kaldırıp, götürüp, eliyle onu göstermek, bardağı vermek bilmem ne. Bunlar daha kolay demişti. Çünkü zorlanıyor, efor var, düşünecek, kafasını toplayacak, buradan ağza komut verecek ve düşüncelerini dile getirecek. E, bu onun için çok zor. O yüzden de ya bunu yapmak için, yapmamak için ya dediğim gibi vücudunuzu kullanıyor ya da mızırdanıyorlar. E bunda, bunda yapılacak en güzel şey ne? E, çocuğu da daha fazla yormamak, çocuğu irite etmemek ama tatlı tatlı çaktırmadan çaktırmadan su, su de bak, ay ne güzel su diyorsun. Bir daha bir su, su. Duydun mu su dedi, inanılmaz dedi. Yani biraz böyle e, onu motive edecek. E, çok da çok da abartı da yapmayın. Bazen de çok abartı yapınca bir daha beceremezsem diye de korkuyorlar. Yani o, onun çizgisini tutturmak çok zor biliyorum. Ama hem çocuğunuzu motive edin, mutlu edin. Ama bir yandan da Allah'ım inanılmaz bir şey yaptın. Psikolojisi de yaşatmayın, bir daha yapamazsam diye de korkuya girmesin. Yani bu psikoloji işleri biraz e, böyle çok e, ince iplik.
İnce ipliğe bağlı. E, o şekilde e, ilerleyebilirsiniz. Son bir şey daha söyleyeceğim. Sürem bitiyor. E, acaba bizle sohbet edecek mi, muhabbet edecek mi? Onu çok merak ediyorum demişsiniz. Bu duygu bende de var. İnşallah hepimiz çocuklarımızın e, muhabbet ettiği, sohbet ettiği günleri göreceğiz. Sevgiler.